Devreye girdi. Hatta bir tavan uygulamasından da bahsediliyor. Bugün saat 19'da da önemli bir toplantı var. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafından düzenlenecek. Peki detaylar neler? Masada neler var? Hemen Ankara'ya dönelim. Mustafa Pala'dan dinleyelim. Mustafa.
Gizem, son zamanların en çok tartışılan konularından bir tanesi kiralardaki yüksek fiyat artışı ve vatandaşın kiralık ev bulamamayışı ve aynı zamanda kiracıların da büyük zam oranlarıyla karşı karşıya gelmesi. Başta büyük şehirler olmak üzere çok sayıda il ve ilçede adeta kiralık ev sıkıntısı gerçekleşiyor. Eleştiriler, tepkiler var ve bu konuda yine açıklamalar vardı. Ve son dönemlerde artık bu konunun iyiden iyiye gündeme gelmesiyle birlikte iktidar düğmeye bastığı geniş kapsamlı bir çalışma yürütülmüş olacak ve fahiş kiraya karşı üçlü planın devreye sokulması bekleniyor ve saatler 19'u gösterdiğinde de Çevre Bakanı Murat Kurum başkanlığında hem Hazine Bakanı hem de Hazine Bakanlığı hem de Adalet Bakanlığı önemli bir toplantı gerçekleştirecek ve o toplantının ardından da artık fahiş kira fiyatlarına karşı yeni bir reçete, yeni bir önlem bundan sonraki süreçte hayata geçmesi bekleniyor. Peki hangi önlemler alınacak? Hemen onları sizlerle paylaşalım ki grafikte de belirtmiştik. Öncelikli olarak TÜFE'yi aşan kiralar denetlenmiş olacak ki nitekim TÜFE ve üfe'ye göre kira oranları belirleniyordu ki kiracıyla ki ev sahibi arasındaki yapılan sözleşmede de TÜFE oranına göre zam yapılacağına dair imzalar atılmıştı. Fakat son dönemdeki fiyatların yükselmesiyle birlikte ev sahipleri o TÜFE oranlarını dikkat almak istemiyor. Daha yüksek oranda kiracılara baskı yapıyorlar ve kiracılar bu rakamı vermeyince de evden çıkmasını istiyorlar. Ev sahibiyle kiracı arasında yeni bir kriz çıkıyor. İşte ev sahibinin TÜFE oranının ötesinde bir zam yapmaması için bir denetleme mekanizması kurulmuş olacak ve kiralar mercek altına alınacak. İkinci bir aşama, belediyeler ve TOKİ kiralık konut üretecek. Bazı arsalardaki Hazine Bakanlığı'nın yine bu konuda açıklamaları vardı, çağrısı vardı belediyelere. Belediyelerle bir işbirliği yapacak ve büyük şehirlerde yeni konutlar inşa edilecek ve o konutlarda da sadece kiracılara yer verilmiş olacak ve böylelikle yüksek kiranın artışının önüne de engel olunmuş olacak ve ikinci bir şekilde büyük şehirlerdeki artışlara sınır getirilmiş olacak. Aynı Hollanda'daki olduğu gibi Hollanda geçtiğimiz haftalarda fahiş kira fiyatlarına karşı yeni bir önlemi devreye sokmuştu. Peki neydi o önlem? Hemen onları da sizlerle paylaşalım. Konut sıkıntısı nedeniyle hızla artan ev kiralarına müdahale edildi ve Hollanda hükümeti puanlama sistemiyle birlikte Tavan fiyat uygulamasını getirmiş oldu. Peki tavan fiyat uygulaması neye göre ve nasıl yapılacak? Öncelikli olarak konutun bulunmuş olduğu muhite bakılacak, metrekaresine bakılacak, kaç oda ve site içerisinde mi dışında mı, ulaşıma, metroya nerede, konumu tam olarak bakılacak ve bir fiyatlama yapılacak ve o fiyatlamanın üzerine kesinlikle ev sahibi değer biçemeyecek. Belli bir kira fiyatı konulacak ve o kiranın üzerine kesinlikle çıkılmayacak. Aynı üçüncü formülde olduğu gibi Hollanda formülüne benzer bir formül uygulanacak ve büyük şehirlerdeki artışa sınır getirilecek. Evlerin durumlarına, konumlarına, odalarına, metrekaresine bakılacak, belli bir limit konulacak ve o limitin üstüne çıkılmasına müsaade edilmeyecek ve ekipler bölgelerde denetimler yapacaklar ve şikayetler gelecek ve o şikayetler üzerine de yine harekete geçilecek. Tabii içeriğine dair henüz net bir bilgimiz yok ki bu toplantının sonrasında fahiş fiyat önlemine karşı, fahiş fiyata karşı nasıl bir önlem alınacak daha net bir şekilde görmüş olacağız. İlerisinde ceza uygulanacak mı? O ceza ne kadar olacak veya ev sahibine ne gibi yaptırımlar uygulanacak? Tüm bu ayrıntıları ilerleyen saatlerde ya da ilerleyen günlerde daha net bir şekilde görmüş olacağız. Saatler 19'u gösterdiğinde Çevre Bakanı Murat Kurum başkanlığında kritik bir toplantı ve o toplantıdan sonra da artık yine fiyatlara karşı nasıl bir önlem alınacak hep birlikte göreceğiz Gizem.
Evet, Mustafa Pala'ya teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli bir toplantı efendim. Son günlerde en çok